Merhaba arkadaşlar, bugün biz mozaik yapacağız. Yapmaya başlıyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu da pudingim. İyice bir karıştırayım. Daha yeni üzerinden almadım. Önceden aldım, biraz soğumuş. Şimdi bunu şeyin içine koyacağım, mozaiğin içine. Evet arkadaşlar, şimdi üzerine dökeceğiz. Yavaş yavaş şöyle. Şöyle etrafını yapacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, birinci katı döktüm. Şimdi ikinci kata geçelim. Evet arkadaşlar, ikinci kata geçiyoruz. Şöyle başlayalım bir dökmeye etrafa. Şöyle saçalım ben yavaş yavaş saçayım arkadaşlar, göstereyim size. Evet arkadaşlar, ikinci kat da oldu. Arkadaşlar bu arada size söyleyeyim, hazır puding diye söyleyeyim onu. Ee, içine zaten içine koydum üç buçuk su bardağı süt, bir de su, e, puding koydum bir paket arkadaşlar. Ve şu anlık ikinci katımı da yaptım. Sıradaki üçüncü kat arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi üçüncü kata sürüyorum. Göstereyim size şöyle arkadaşlar. Biraz etrafa saçtım arkadaşlar vallahi. Tabii annemin de işleri var. Arkadaşlar mozaik çok kolay bir şey zaten. Bir, bir bisküvi de puding lazım, o kadar. Şöyle arkadaşlar ben iyice bir yapayım. Şimdi arkadaşlar onu devam edeyim. Evet arkadaşlar, mozaiğimizin son haline geldik. Şöyle oldu arkadaşlar. Şu gösteriyorum size. Çok hızlı bitiyor zaten mozaik arkadaşlar. Bugünlük son arkadaşlar. Umarım yorum atmayı, beğenmeyi unutmazsınız.